Ben salıncağa oturacağım.
Vay çakal, beni attı yere. Ben de buraya oturayım o zaman.
Hayır olmaz. Çok mu uzağız acaba?
Uzak görünüyor şimdi, biraz yakınlaştır.
Nasıl yakınlaştıracağım? Merhaba arkadaşlar, Efsane Karavan Yollarda kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ev turumuzun bitmiş haliyle size e, yeniden bitmiş halini göstereceğiz. Belki kanalımıza ilk defa gelenler vardır. E, onlara da buradan merhaba diyoruz. E, buranın yapım aşamalarını bizi takip edenler bilirler. Çok zorlu bir süreç geçirdik. Eşim Serdar e, eliyle tek tek bu gördüğünüz her şeyi, şimdi az sonra detaylı olarak sizi gezdireceğiz. Eliyle tek tek yaptı. Ben sözü ona bırakacağım. Size detaylı bir şekilde anlatacak. E, sonunda bitti. Artık buradayız. İçindeyiz. Oturuyoruz. Yaşam aşamasına daha tam olarak geçmedik. Neden geçmedik? Çünkü burası üç katlı bir ev. Burası çatı katı. Burası kullanılmaz bir şekilde. Yani altılı bizim depolama yaptığımız bir yerde daha önce. Biz bu çatıyı yükselttik. Eşim kendisi e, yükseltti. Tekrardan e, hayalimiz...
Yani yükseltti demeyelim de çatıyı yeniden yaptım.
Evet.
Ee, tabii o arada da yaparken de burayı yaşanır, yaşanılır bir hale getirip yaşanılacak bir küçük, e, küçük bir ev haline getirdik işte. Olayımız bu.
Ama öncesi şöyle aslında buranın hikayesi. Ee, biz e, burayı yapmadan önce e, burası sadece yazın kullandığımız bir yerde aslında. Bir sene oldu neredeyse tam. yirmi yirmi beş gün sonra bir sene olacak artık. Ee, bir sene önce biz İstanbul'dan bir kararla estiler bize ve Ege kasabasına yerleşme kararı aldık. Ben kasaba diyorum ama ilçe aslında değil mi?
Evet, ilçe.
Bana göre kasaba yani.
Yani kasabada denebilir. Eski adıyla kasaba, yeni adıyla ilçe.
Yani.
Yani e, ama nezih, güzel, e, hani e, şirin bir Ege e, kasabası lafı tabiriyle. E, daha da güzel yerleri de buranın haricinde etrafında, etrafında bir sürü güzel yer var. E, güzel bir yer.
Gezeceğiz arkadaşlar size ama
Evet, zaten şu korona bitseydi, yani bu korona inşallah biter. Ee, biterse gezeceğiz ve gezerken de size her gittiğimiz yerden vloglarımızı göndereceğiz. Ama tabii bu korona geldiğinden beri evdeyiz ve e, çıkmıyoruz herkes gibi. Kurallara uymaya çalışıyoruz.
aslında korona geldiğinden beri değil. Biz bu eve başladığımızdan beri
Evet, biz gelmeden önce, evet, eve başladığımızdan beri e, evdeyiz. Evle uğraştığımız için bir koronadan önce üç ay, üç, üç ay tabii dört ay falan evdeydik. Kışı evde, evle uğraşarak geçirdik. Tam bunun e, ahvalinde ev bitecek, bitti. İşte hadi artık e, Karavanla çıkacağız gibi durumlara girerken de e, mamafi böyle bir e, corona belası bulaştı.
Evet, iki bin yirminin Mayıs ayındayız. Buradan tarihe not olsun sizin vasıtanızla.
Evet.
Ee, ve aslına bakarsanız ne kadar doğru bir karar verdiğimizi bir kere daha anladık İstanbul'dan taşınarak. Çünkü şu anda İstanbul'da olsaydık, bir de tam bizim e, corona e, bu bulaşıklığın yoğun, yoğun olduğu bir yerdeydi. Kadıköy Acıbadem'deydi. E, hiç ama hiç neredeyse evden çıkamayacaktık. Ama kasabada yaşam, yani bizim olduğumuz yerde yaşam o derece değil. Burası daha sakin, daha güvenli bir bölge. Biz bir sitenin içindeyiz. Zaten yoğunluk yok. Artı ev bahçeli, üç katlı ve iyi ki ama iyi ki buradayız diyoruz. Çok lafı uzatmadan şimdi size yavaştan eşimle beraber ben kameranın arkasına geçiyorum. Sözü eşime bırakıyorum. Ev turuna başlıyoruz.
Evet, kameraman Cevat Kalle ve ben Televole. Şimdi size bir ev turu attıracağız. Ee, bu şekilde perdelerimiz de var. Işıktan rahatsız olursak perdemizi kapatıyoruz. Rahatsız olmazsak burada sinekliklerimiz var. Camlarımızı... Şimdi bu camlar açılıyor arkadaşlar. Yani böyle sabit değil. Bakın havalandırma için bu şekilde açabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar açık tutabilirsiniz. Geri de bu şekilde kapatıyorsunuz. Bu sistem bu şekilde çalışıyor. Hem on iki saat evin ışık almasını sağlıyor. İçerisi e, gün ışığıyla doluyor. Evde hiç karartıcı, iç karartıcı bir durum yok. Sanki dışarıdaymışsınız gibi. Bu ahşapları komple kendim yaptım. Zaten Nihan Hanım dönerse çatı e, balık sırtı dediğimiz, balık kılçığı dediğimiz bir sistemle yaptım burayı. O yüzden çift açılıdır. <clears throat> Burada böyle bir kiriş normalde yok. Bu kirişi e, komple bu eski bir çatı vardı buranın üzerinde, çok alçak böyle eskiydi. O çatıdan çıkan ağaçlarla e, komple onları temizleyip yeniden yaptım. Bu kirişi de onlardan yaptım. Burası bir terastı. Pergolesi vardı üzerinde. Bu onun pergolesi. Onu da bu şekilde binaya ekledik. Bu pencereleri yaptırdık. Bunlar her iki tarafa da sürgülü.
Her iki tarafa da açılabiliyorlar bu şekilde. Bütün balkon açık balkon gibi de olabiliyor isterseniz. O şekilde de kullanabiliyorsunuz.
Yaz için öyle planladık.
Evet, yaz için o şekilde kullanabiliyoruz. Aynı zamanda bunların perde e, problemimiz olmasın diye, perdeyle uğraşmayalım diye buralara bu şekilde e, jaluzili, içten jaluzili camlar yaptırdım.
Işık tersi kaldı.
Bu şekilde kapattığınız zaman dışarıdan hiçbir şekilde gözükmüyorsunuz. Şu böyle kapanıyor.
Bak, kapatabiliyor musun?
Kapatıyorum canım. Kapatamadığımdan değil, kapatıyorum. Ama açamıyorum. Yani bu bir de komple açılıyor biliyorsun. Sevgili karım bunların parçalarını kaybettiği için atmış çöpe. Onun için artık camlarımızı tam açamıyoruz. O yüzden onu konuşuyoruz deminden beri. Ee, o konuda sinirliyim ona. Evet. Ee, eski bir koltuk takımımız vardı. Ee, evet, aşağı yukarı bin dokuz yüz seksen sekiz senesinden beri e, bizimle olan.
Benimle yaşıt. Evet.
Bu koltuk takımı da buraya sanki özel yapılmış gibi oldu.
Özel yapım.
Bunu buraya koyduk. Bu gördüğünüz sehpayı karıma sevgililer günü hediyesi olarak yapmıştım. Bundan dört sene önce. O da buraya güzel oldu. Şu gördüğünüz mutfağı e, yaptım buraya. Bu mutfağı e, Koçtaş'tan hazır aldım. Ama demonte vaziyette aldım. Getirip buraya kurdum. E, bu fayansları yaptık. Bunları da ben yaptım. Ocak, ankastre, işte bunların düzenlemesini de e, gene kendim yaptım. Yer fayanslarını da öyle. Yer tahta rabıtalarını da o şekilde bizim elimizden çıkan işler.
Hepsini sabitleyeceğim. Önceden izleyebilirsiniz diğer vloglarımızda yapım aşamalarını.
Evet, hepsi var. Bu gördüğünüz şömineyi de işte görüyorsunuz. Burada bir şömine var. Biraz değişik. Ee, bunu da tamamıyla el yapımım.
Sabitleyeceğim köşeye arkadaşlar. Merak edenler izleyebilir.
Evet, bunun bütün taşlarını bir dereden getirdim. Ağaçlarını da Kozak Yaylası'ndan getirdim. Ee, bir sürü aşamayla bu hale geldi. Keyifli bir yolculuktu benim için. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaptım. Fena da olmadı. Beğenen arkadaşlar seyredebilirler. Onun da videosu var. Bu kapıları,
Kapılara gelmeden şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Burası bizim ee, hayalimizdeki imgeleri ufak ufak da olsa böyle içinde taşıyor. Biz bunları çok önceden e, eşimle beraber hayal etmiştik.
evet. Bundan beş sene önce bu bulunduğumuz yer boşken, yani hiçbir şey yokken Burada bir akşam üzeriydi.
Evet. Tam. Evet.
Elimizde birer tane çay ya da kahveydi, bilemiyorum. Muhabbet ediyorduk. Ya dedim ya burası dedim hani biz burada otursak falan buraya bunu yaparız, şunu yaparız.
Devamlı burada otursak.
İşte bu konuştuğumuz, bu yaptığımız şeyleri böyle bir yarım saat, bir saat konuşmuştuk. Sonra Allah nasip etti, geldik buraya taşındık ve bunu yaptık. Yani e, hayal ettiğimiz şeyi başardık. Bu bizim için güzel bir şey. Hayatımızdaki sevdiğimiz imgelerin de içinde olduğu bir şey yaptık. Küçük de olsa ama kendimiz yaptık. Onun için bundan çok gurur duyuyorum. Kendim yaptım çünkü.
Buradan e, eşime gerçekten e, önünüzde teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu süre zarfı içinde ne istediysem buraya hepsini e, sığdırdı.
Estağfurullah.
Yani şurada gördüğünüz her şey neredeyse ufak çaplı da olsa benim hayalimdi. Yani banyodaki fayansa kadar, şu yerdeki karolara kadar, şöminesinden şu gökyüzü camlarına kadar. Ben onu hep böyle e, anlatıyordum aralarda. Ya şöyle olsa, böyle olsa, şöyle bir yerimiz olsa, böyle bir yerimiz olsa ve aşkım çok teşekkür ediyorum. Şuradaki salıncağa kadar olsun. Şu salıncak bile. Neredesin salıncak?
Dön dön biraz dön.
<laughs> Salıncağa kadar yani hayalimdi.
Biraz dön.
Ee, işte oturup orada kitap okusam, şöminenin başında işte otursam falan böyle. Ve yaptı. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Evet, şimdi devam edelim.
Evet, şimdi devam ediyoruz.
Biliyorum merak edenleriniz var.
Şimdi e, kapılar, kapıları da ben kendim yapacaktım. Ama eşim o dönem çok böyle e, uzamıştı her şey. Her şey tabii benim elimden çıktığı için yavaş oluyor. E, bir de ben çok detaycıyım. Bir, bir şeyi yani böyle tam anlamıyla düzgün olana kadar yapmaya devam ederim. Onu yarım bırakmam.
Yani sen hızlı hızlı aman bitireyim kafasına yapmıyorsun.
Ha, yapmadığım için.
Yavaş yavaş yapıyorsun, sindire sindire yapıyorsun ama tabii süre uzuyor.
Aynen.
Bu hem seni yoruyor mental olarak hem de artık bizi bir şekilde yoruyor.
Evet. Aynen. Yorduğu için o dedi ki kapılarla uğraşma, onları dışarıda yaptıralım dedi. Ee, dışarıya verdik. Bu kapılar dışarıda yapıldı. Sağ olsunlar e, marangoz arkadaşlar yaptılar, getirdiler.
Evet.
E, çok da fena değil, işimizi görüyor.
Aslında ahır kapısı ve ahşap renk yapacaktık arkadaşlar.
Evet. Ahır kapısı yapacaktım ben.
Ama ben e, beyaz olmasını yapıldıktan sonra şöyle sevdim. E, bir burayla uydu ki eşim mutfak dolaplarını da ben yapayım diyordu. Ama yine ahşap tarzı yapmak istiyordu. Ama buraya biraz country katıp aralara da ahşap attığımız için bence çok daha güzel oldu ve boğmadı diye düşünüyorum. Tabii sizin fikirleriniz nedir bilemiyorum.
Evet. Şimdi bu alan bizim e, evimizden içeri giriş alanımız. E, yanlış uğraştım.
Yanlış yere mi açtım?
Şöyle yapacaktık.
Tamam.
E, bu alan bizim evimizden giriş alanımız. Yani şöyle göstereyim. Alt kattan,
<laughs> Ya alt kat da bizim evimiz.
evet, yani alt kattan yukarı çıktığımızdaki girişimiz burası. Burada bir boşluğumuz vardı. Buraya e, şömine, aşağıda da şöminemiz var. Aşağıdaki şöminenin bacası burada bitiyor, içeriden devam ediyor. Burada böyle bir boşluk vardı saçma sapan. Biz dedik ki bu boşluğu değerlendirelim yani. Nihan Hanım'ın fikriydi aslında o değerlendirme. Dedi ki buraya bir dolap yapar mısın bana dedi. Ben de baktım, tamam dedim, yaparım. İşte bu çıktı ortaya.
Benim şaheserim. En sevdiğim dolap bu. Gerçekten.
Yani e, o dedi ki bana buraya bir dolap yap.
Bayılıyorum buna.
Ben de bu dolabı yaptım. E, inşallah beğenirsiniz. Yani görsel olarak fena değil. Güzel görünüyor.
Etiketini bırakacağım yine nasıl yaptığına dair.
Yani.
Yatak odamıza geçelim mi?
Evet. Şimdi yatak odamıza geçiyoruz.
Evet, buranın da kapısı sürgülü arkadaşlar.
Evet, şu şekilde göstereyim.
Kapat. Evet, her yerin kapısı sürgülü yerlerden e, kazanmak için her yeri sürgülü yaptık artık.
Ben bütün kapıları sürgülü tasarladım.
Evet.
Çünkü bir tek tuvaletin kapısı sürgülü değil, onun alanı yok. Geri kalan odalarınkini sürgülü tasarlamamın sebebi alanlarımızın küçük olduğundan dolayı açılıp kapama mesafesi ölü mesafe. Onu yok etmek için böyle yaptım. Evet, burada e, benim bu evdeki en sevdiğim yerlerden bir tanesi burası.
Kesinlikle benim de.
Yani yattığınız yerden gökyüzünü seyredebiliyorsunuz. Dolunay çıkıyor, böyle patlıyor içerisi. Harika oluyor. Sabah uyanıyorsunuz, kuş sesleri, işte ışıkla çok enerjik kalkabiliyorsunuz. Burası bu şekilde e, bir alan yarattık. Gayet de hoş oldu. E, insan gece yatarken böyle teknede yatıyormuş gibi bir hava da veriyor.
Yine sineklikler yaptırdık ve perde yaptırdık.
Evet. Perdemiz de var. Sinekliklerimiz de var.
Ee, perdeyi çekebilecek misin diyeceğim sana ama şimdi.
Bu şekilde. Perdeyi çekebilirim ama yatağın üstüne çıkmam lazım. Çıkayım mı?
Evet.
Çıkayım hadi.
Çıkaydı.
Bu şekilde.
Evet. Burada böyle kırmızı tarzı, kırmızı yaptık işte.
Böyle perdemiz var.
Buraya da güneşlik yaptık. Tül de yaptıracak, yaptıracaktık ama ben istemiyorum. Aslında ben hiç buralara perde istemedim. Ama tabii çok ışık geliyor. Rahatsız edici boyutu oluyor ister istemez. O yüzden e, yaptırdık. Yoksa ben aslında daha çok seviyorum perdesiz. Böyle seviyorum ferah ferah. Yani bu karantina günlerinde bu oda, bu ışık alan oda, e, her yeri cam olan oda inanın inanılmaz derecede e, benim için güzel. Bir de bebeğimiz var.
Buraya bu şekilde ışıklar yaptım. Şöyle görebilirsiniz. Tesla ampullerle iki tane aplik yaptık. Ee, bunları da böyle güzel avizelerle taçlandırdık. Evdeki bütün e, elektrik düğmeleri bile içinin renkleriyle aynı olsun diye özel seçtik. Seçtim.
Burada işte bir dolabımız var. Bunun da eğer videoları seyreden arkadaşlar varsa, ee, daha evvel seyredenler, bunun da yapım aşamaları var. Basit bir dolap yaptık buraya da.
Çok çok güzel ama her şeyimizi topladı, bütün eşyalarımızı.
Yani e, bütün eşyamız altı, altı, yani dört kapaklı kocaman bir gardırop oldu. Bunu da e, bildiğiniz normal lambiri ağacından, çam ağacından kendim yaptım.
Şuraya da valiz koydum. <laughs> Üzerine de kendime öyle bir işte kitabımı, bebeğin eşyaları.
Evet, Nihan Hanım'ın e, tasarımcı ruhu valizden sehpa yapmış. Burası da bu şekilde nacizane işte idare eder durumda bir yer. Şurayı düzelteyim.
Güzel bakalım.
Bu şekilde böyle açtığınızda gördüğünüz gibi şu şekilde bir gardırop görüyorsunuz, kocaman. Bunları da elimizde yaptık.
Tasarladık elimizle, evet. Banyomuza doğru gidelim mi?
Evet, şimdi banyomuza doğru gidelim.
Gidelim.
Yerler de ahşaptır. Yani öyle şey falan değil. Gerçek ağaç.
Ufak tefek yerler kaldı. Şuraları yapacaksın.
Var. Ufak tefek e, var. Ufak tefek yapacağım yer, yerler var. Onları da son dokunuşlar olarak yapacağım.
Daha süslü, süslemedik, süslemedik.
Evet, daha süslemedik. Evet arkadaşlar, burası da komple elimle yaptığım banyo. Fayanslarından tavan lambirlerine, dolabından duşakabinine, lavabosundan e, her şeyi işte.
Yine kocaman bir dolap.
Evet, gene Nihan Hanım'ın isteği üzerine kocaman bir dolap yaptık.
Neden? Çünkü
Bunu da çam ağacından yaptım.
neydi burası? Söyle onu.
Burası çünkü çamaşırhane ve ardiye. Burası neydi? Daha evvel bomboştu. Buranın üstü falan yoktu. Açık küçük bir balkondu burası. Ee, bu balkonu komple yeniden çatısı dahil, demir konstrüksiyon, aynı şekilde e, izolasyon, elektrik tesisatı, suyu, e, fayansları, yer fayansları, şapı, her şeyi elimizden geçti. Baştan yeniden yaptık.
Ya şurası e, merdiven boşluğu olduğu için dokunamadık.
Evet, evet, orası kırılamıyor. Merdivenin yukarı çıkış boşluğu olduğu için. Biz de bu alanı ne yapalım ne yapalım diye düşündüm. Sonra burayı böyle değerlendirmeye karar verdim. Çamaşır makinesini buraya taşıdım. Bunun bütün su tesisatı, gider tesisatını da buraya taşıdım. İçini fayansla kapladık duvara kadar. Sonra önüne ve yanına ahşaptan komple bir gömme dolap gibi sürgülü bu şekilde kapaklar yaptım.
Çamaşır makinesinin içine yerleştirdim. Sonra içine raflar yaptım. Burayı hem ardiye hem çamaşırhane gibi bu alanı değerlendirdik. Ölü alanımızı faydalı bir alana çevirdik.
Ufak bir duş koyduk.
Evet, buraya ufak bir duşakabin koyduk şu şekilde. Pek de ufak sayılmaz yani, seksene seksen normal standartlarda bir duşakabin. Ama gördüğünüz gibi böyle bu şekilde yerdeki fayansı bunun içine de devam ettik.
Evet.
Komple yer ve duş içi aynı e, görünümde. Onun dışındakilerse normal beyaz fayans. Ama bu normal beyaz fayanslar, bunlar banyo fayansı değil. Bunlar bildiğiniz mutfak arası fayans normalde. Ama Nihan Hanım bunu beğendiği için biz mutfak arası fayansını alıp tek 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 bu kadar fayansı elimle tek tek dizdim onun için sırf.
Tuvaleti buraya koydum ki bayağı yer kaldı ki gerçekten çok iyi bir fikirdi.
Evet. Tuvalet duş dizaynını, buranın dizaynını komple kendim yaptım. Tuvaleti özellikle bu araya sığdırdım ki e, bu alan zaten küçük olduğu için ölmesin diye. Buraya sığdırınca sanki banyo daha bir büyükmüş gibi oldu.
Evet.
Alan çok fazla kaldı çünkü.
Evet.
Yani alanımız kaldı. O da ferahlık yarattı. Tuvalette yeri de o kadar dar değil. Yani gayet rahat hareket edilebiliyor.
Küçük boy bir e, evye koyduk.
Evet.
Alan kalsın diye.
Çünkü yerimiz küçük olduğu için küçük bir boy evye e, tercih ettim. Çünkü bu alanda geçme mesafesini daha geniş bırakabilmek için burada daha küçük bir evye tercih etmek zorunda kaldım.
Elimizdeki bir dolabı burada değerlendirdik.
Evet, bu da elimizdeki bir dolap. Onu da burada değerlendirdik bu şekilde.
Sandalyede rahat oluyor banyodan çıktıktan sonra havlu falan koymak için.
Sandalye oraya çok uygun değil şu anda ama şimdilik idare ediyoruz. Oraya ben e, böyle ahşap güzel bir e, oturma taburesi gibi bir şey yapacağım. Altı da böyle dolaplı bir şey yapacağım. Hem ıvırı zıvırı e, saklayacak hem de orada böyle eski tarz böyle bir oturak, yani böyle bir taht havası verecek.
Dolap dedim, beni benden aldın, tamam. Güzel olur evet buraya. Cam da bence gayet güzel. Gayet keyifli hem havalandırma için hem ışık için.
Evet.
Onu da buzlu cam yaptırdık ki perdeye de gerek kalmasın diye.
Evet, içeri görünmesin diye. Mahremiyet için, evet öyle.
Evet, çıkabiliriz.
Yukarısı da e, tamamıyla plastik lambiri.
Evet.
Burayı ağaç yapmadım çünkü burada buhar çok fazla olduğu için sadece dolabı ağaç yaptık. Onu da e, vernikledik, ilaçladık. O yüzden onun bir şey olmaz ama e, tavanda olunca buhar direkt tavana geleceği için orayı plastik lambiri tercih ettik.
Tamam.
Yani şu anda böyle. Evet.
Bitirdik minik evimizi.
Evet, minik evimizi bitirdik.
Evet, bitirdik.
Minik olmasına rağmen ama çok büyük işler yaptık burada.
Ee,
Küçük ama büyük.
gel. Küçük ama e, Küçük ama büyük işler yaptık gerçekten.
Küçük ama büyüktü.
E, artık yavaş yavaş böyle dekore ediyoruz. İşte e, elimizdeki her şeyi elimizdeki malzemelerle kullanıyoruz.
Evet.
Yani biz buraya yeni hiçbir şey almadık. Almayı da düşünmüyoruz. Çünkü zaten bu devirde gerçekten tutumlu olmanın ne kadar önemli olduğunu bir kere daha anlamış durumdayız.
Yani yeni bir şey almadığımız, yani almadığımız dediğimiz şeyler hani eşya olarak yeni bir şey almadık.
Eşya, evet.
Ama işte fırında, ocaktı, bilmem neydi, işte ankastreydi, bunları yeni almak zorundasınız.
E, elimizde olmadığı için yani.
Olmadığı için. Olsaydı onları kullanırdık zaten.
Ama iki buzdolabımız vardı.
Evet, birini kullanıyoruz burada.
E, iki bulaşık makinemiz vardı.
Evet, onun da birini kullanıyoruz burada.
Çünkü bu evde zaten vardı. Biz de tekrardan getirmiştik falan derken onları tekrar değerlendirdik.
Aynen.
Olmayan şeyleri aldık ama
Yani bak mesela geri dönüşüm yaptığımız şeylerden biri bak orada var. Onu da göster istersen. Onun bir parçasını yeni alıp iki parçasını başka bir şeyden e, uydurarak
evet, bunu şurayı.
yakından göster, anlayamazlar öyle, oradan anlaşılmıyor.
Evet, bu seti normalde
Evet, bu set normalde Ikea'nın e, bir askılı seti vardı bizde, almıştık daha evvel, evimizde kullanıyorduk. Onu tabii söküp getirdik buraya. Tabii oradaki raf çok büyük geldi buraya. Nihan Hanım sağ olsun, e, karıcığım bunu A yüz bir'de bulmuş, on liraya satın almış. Bu bir askı. E, ben de diğer parçaları öbüründen söküp buna yerleştirdim. Şimdi bu ebatta aynı askılara sahip olduk. Fazla kalanını da başka yerlerde kullanacağız. O yüzden e, her şeyi değerlendiriyoruz yani.
değerlendiriyoruz. Kafayı çal- e, kafayı çalıştırıyoruz. Kafa yoruyoruz. Neyi nereye koyalım? Hani elimizdekileri böyle atmadan değerlendir.
Evet.
Şu bahçemizde duruyordu mesela ama neredeyse hiç e, kullanmıyorduk. Aşağıda da salıncak olduğu için.
Aynen.
Onu burada değerlendirdik.
Mesela aşağıda size çekimini yaptığı, e, yapmıştı galiba ya da tekrar çekecek bilemiyorum. Yeniden geri dönüşümden yaptığım mesela bir e, fıskiye havuz yaptım.
Havuz.
Süs havuzu.
Bu videodan sonra gelecek. Evet.
Evet, e, onu da çekecek, gösterecek. Birçok evimizden çıkan e, eski atıl malzemeyi tekrardan geri dönüşüme sokup mesela geri dönüş, geri, e, evimizden çıkan eski çatı tahtalarından aşağıya çit yaptım mesela. E, onları gösterecek. İşte çoğu şeyi geri dönüşüme kullanmak için çabalıyoruz. Yani atmıyoruz.
Değerlendiriyoruz.
Değerlendirmeye çalışıyoruz. Aklımızın yettiğince, gücümüzün erdiğince. E, elimizden hani adımız adı Hıdır, elimizden gelen işte budur. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Evet, videomuz yirmi dakikaya doğru giderken arkadaşlar e, biz size burada veda edelim.
<laughs> Evet.
Umarım beğenmişsinizdir.
Evet, inşallah beğenmişsinizdir. Ee, gönül ister ki saatlerce konuşmak ama e, Bize ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar.
Karantinadan sonra özellikle buradan arkadaşlarımıza sesleniyoruz.
Evet.
Ee, sizinle burada bol neşeli kahkahalı, ailemizle beraber bol neşeli kahkahalı, huzurlu ve sağlıklı günler diliyorum hepinize.
Aynen, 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 aynen. Evet.
Kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz sizinle beraber e, güzel bir aile olmaya başladık. Buradan güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. E, hepinize iyi ya da kötü bütün yorumlarınıza da çok teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür edip tekrardan kapatamıyorum.
Sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz, e, aklınıza takılan, yardımcı olmamızı istediğiniz bir şey olursa bize yazın. Biz yazdığınız her şeye cevap veriyoruz ve vermeye çabalıyoruz. Her konuda e, yardımcı olmak için elimizden geleni yaparız.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.